Evet değerli izleyenler, şu anda Milas sanayisindeyiz ve Ekstrem 48'in hemen ön tarafındayız. Levent Usta her türlü binek araçları dönüşüm yapıyor değerli izleyenler. Şu anda da efsane bir aracı dönüşümünü sağlıyor. Gelin detayları hep birlikte yerinde izleyelim. Evet, kapı tutucumuz da orijinal dedi Levent Usta. Levent Usta, öncelikle seni tanıyalım.
Merhaba, ben Milaslıyım. 1984 doğumluyum. Milas'ın Avşar köyünde doğdum. Milas'ta oturuyorum. Buranın insanıyım, buranın çocuğuyuz. Yaklaşık 10-15 yıl önce bir hevesle kendimize bir araç almıştık. Bu araca aşık olmamız sayesinde böyle bir iş yeri açmaya karar verdik ve o günden bugüne bu işleri yapıyoruz. Bu şekilde.
Peki şu anda efsane bir arabayı dönüştürüyorsunuz.
Evet.
Araç konusu hakkında biraz bilgi alabilir miyiz? Neler yapılacak?
Tabii ki.
Sonu doğru neler bekliyor araç sahibini? Kısa bir detay alalım sizlerden.
Öncelikle aracımız 2008 model Mercedes Viano. Biz bu aracı 2023 model Mercedes Maybach dönüşümü yapıyoruz. Aracı kaderini değiştiriyoruz diyelim. Bu araç yaklaşık bir 10-15 yıl gençleşecek. Araçta ön kaputundan tutun da sağ sol çamurlar, farlar, tamponlar komple gençliyor ve araç bir 20 santim daha büyüyor. Arkada da aynı şekilde stoplar, bunların arkada çok kötü bir görüntüsü var. Çok uzun büyük bir stopu var. Oralar kapanıp daha yeni model LED tuning dediğimiz, LED smoke dediğimiz stoplar takılıyor. Bir nevi arabanın kaderini daha da güzelleştiriyoruz.
Peki maliyet olarak neler bekliyor araç sahibini?
Maliyet olarak şöyle diyelim, maliyet aracın araç sahibinin isteğine göre tabii değişiyor. Yani üzerine takılan her bir parça bir para olduğu için ona ortalama yani minimum 200 ila ucu bucağı yok diyelim. 400'e 500'e iş dizayna girerse iş 1 milyona kadar da gidebilir.
Peki araçta espri olarak şey diyelim, hangi parçalar değişmeyecek?
Hangi parçalar değişmeyecek? Sadece şoförü değişmiyor. <laughs>